Evet, uzunca bir bekleyişin ardından iOS yirmi altı nokta iki R C sürümü bu akşam itibariyle yayınlandı dostlar. Bildiğiniz gibi Amerika'daki Şükran Haftası sebebiyle Apple geçen hafta bir güncelleme yayınlamadı. Bu hafta da günü biraz değiştirerek direkt olarak R C sürümünü bizlere gönderdi. Önümüzdeki hafta tahmin ediyorum bir aksilik olmazsa bu sürüm desteklenen cihazlar için kullanıma sunulacak. Ayarlardan hakkında bölümüne girdiğimizde sürüm numarasına tıklıyoruz ve sürüm numarasının yirmi üç C elli iki olarak burada listelendiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde biraz aşağı indiğimizde modem yazılımının da bir nokta yirmi nokta sıfır altıya güncellendiğini görebileceksiniz. Şayet iPhone on yedi Pro serisi kullanıyorsanız diğer modellerde güncelleme numaraları farklı olabilir. iOS'e paralel elbette Apple Watch'larda da bazı güncellemeler var. Örneğin hipertansiyon bildirimleri artık Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Vietnam'da da kullanılabiliyormuş. Bunun yanında işitme testi ve işitme cihazı işlevleri ise Bahreyn, Costa Rica ve Paraguay'da genişletilmiş. Ayrıca uyku apnesi bildirimleri özelliği de artık Kolombiya'da kullanılabilir durumdaymış. Otomatik konuşma arttırma özelliğine sahip işitme cihazı işlevlerini ise İngiltere, Almanya, Avusturya, Polonya, İsviçre, Finlandiya, Norveç, İrlanda ve Danimarka gibi ülkeleri de kapsayacak şekilde genişletmiş. Ekranda gördüğünüz arkadaşın Aaron'ın bir paylaşımı vardı arkadaşlar. Burada yeni bir koda rastlanıldığını, acaba bunun AirTag iki ile alakalı olup olamayacağını sormuştu paylaşımında. Bu tamamen AirTag iki ile mi alakalı yoksa mevcut özelliklerin de genişletilmesi anlamına mı geliyor derseniz muhtemelen ikisi de aslında. AirTag iki bir süredir bekleniyor. Yakın zamanda piyasaya çıkması da muhtemel gibi görünüyor. Çünkü kodlarda ufak tefek ipuçlarına rastlandı. Ancak özellikle farklı kat algılama, hareket algılama, başka cihaz tarafından kullanım uyarısı gibi birçok özelliği aslında sisteme dahil ediyorlar ve mevcut özellikleri de aslında biraz daha genişletiyorlar. AirTag'lerin daha tutarlı bir şekilde nokta atışı bulunmasını sağlamaya yönelik gelişmeler elbette var ve kullanışlı bir ürün olduğunu da söyleyeyim. Ben dört beş tane kullanıyorum. Anahtarlarla genelde eşleştirilmiş durumda bende. Oldukça sık aramam gerekebiliyor. Geçen betalarda da var olan bir hata hala devam ediyor. Aslında Reddit'te birkaç arkadaş bunun düzeldiğini yazmışlar. Ancak ben kendi yaptığım testlerde bunun hala düzelmediğini onaylayabilirim. Örneğin burada bir albüm açtığınızda ve geri döndüğünüzde aynı anda yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde albüm kapağı da sizinle birlikte hareket ediyor. Tekrar deneyelim. Farklı bir albüme tıklayalım. Geri gelip yukarı aşağı yaptığımızda o albüm kapağı bizimle beraber bir süre hareket ediyor. Bu hala devam ediyor. Devam eden hatalardan biri de şu arkadaşlar. Örneğin masa üstündeki bir widget'ı alalım şöyle. Sayfayı düzenleme moduna getirelim. Şunu sallayıp şöyle hop zar gibi atalım ve alt taraftaki şu üç noktaya basalım. iki noktaya neyse kaç sayfa varsa. Gördüğünüz gibi sistem arayüze bir reset atıp tekrar başlıyor. Bunu tekrar canlandıralım isterseniz. Gözden kaçıran varsa nereye bastığımı. Şu alt taraftaki iki üç noktamız var ya arkadaşlar, sayfa geçirmek için oraya basacağız. Şöyle hop attık zarımızı ve bastık oraya. Gördüğünüz gibi tekrar Aynı şeyi gerçekleştiriyor. Bu hata da devam ediyor. Henüz çözülmemiş. Takipçilerin sorduğu başka bir soruysa bu hayalet efekti hala orada mı? Yani şu denetim merkezini açtığınızda ve kapattığınızda buralarda hala kalan sembol izlerinden bahsediyorlar. Bir şey görünmüyor açıkçası arkadaşlar. Şu anda özellikle bu işlem için siyaha koyu moda çevirdim telefonu. Bu menüye girdiğimde ve çıktığımda burada herhangi bir kalıntı göremiyorum şu anda. Kapatalım dark modu. Menüyü açalım. Kapatalım. Burada herhangi bir kalıntı göremiyorum şu anda. on yedi Pro Max için konuşuyorum. Farklı cihazlarda farklı reaksiyonlar olabilir. Benim elimdeki cihazda böyle bir sıkıntı görünmüyor şu anda. Bilginize. R C sürümünden çok fazla bir şey beklemiyoruz zaten arkadaşlar. Çünkü şu ana kadar kilit ekranı özelleştirmelerinden tutun da sıvı cam tasarımının özelleştirmelerine, Avrupa Birliği ülkelerine AirPods üzerinden canlı çeviri özelliği, alarm erteleme süresindeki esneklik, anımsatıcılara alarm ekleyebilme, uyku skoru yenilikleri gibi birçok şeyi aslında şu ana kadar anlattık. Bu R C sürümüyle aslında biraz da performans düzenlemesi yaparak önümüzdeki hafta bize tam sürümü sunacaklar. Kanalda bunların videoları var aslında. Geri dönüp bakabilirsiniz merak ediyorsanız ve kanalda yeniyseniz. Ancak önümüzdeki hafta sürüm yayınlandığında yirmi altı nokta ikinin getirdiklerini derlediğim bir videoyu da yayınlayacağım. Dostlar, sizden bir ricam, bu videoyu izliyorsanız ve şayet videolar hoşunuza gidiyorsa ama gerçekten sadece videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı tercih edin. Burada görünen istatistiğe göre kanala abone olmadan izleyenlerin sayısı, oranı affedersiniz yüzde seksen bir. Bu oldukça yüksek bir rakam. Yani buraya gelip videoları izliyorsanız, hoşunuza gidiyorsa içerikler, kanala abone olmayı tercih edin. Ha, hoşunuza gitmiyorsa arada bir bakıyorsanız da elbette ki tercih sizin. Ancak buraya abone oluşunuz sizin cebinizden bir para çıkmasına sebep olmayacak. Ancak bana bu videoları yapmak için gerçekten büyük motivasyon kaynağı olacak. Lütfen abone olmayı tercih edin şayet hoşunuza gidiyorsa içerikler. Pil tüketimi ile alakalı on yedi Pro Max'te bir sorun yaşamıyorum şu anda. Burada gördüğünüz gibi her gün aşağı yukarı yedi sekiz saatlik açık ekranlarla günü tamamlıyorum. Burada tabii bazı ufak tefek şarj destekleri göreceksiniz. Bir önceki videomda da bahsetmiştim tahmin ediyorum. Bu zaman zaman arabaya bindiğimde ve MagSafe tutucuya taktığımda telefonu o kısa süre içinde tabii şarj ediyor birkaç dakikalığına da olsa. Onları görüyorsunuz burada. Ancak kullanımdan memnunum. Şu anda on yedi Pro Max'te zaten bir pil sorunu beklemiyorum açıkçası. Pil sağlığımız yerinde, telefon yeni ve iOS'in son sürümü bildiğiniz gibi yeni telefonlarla da gayet optimize bir şekilde iyi çalışıyor. Sizde durum farklı olabilir tabii. Ona da diyecek bir şeyim yok. Haklısınız. Orada sıkıntı yaşayan insanlar oldukça fazla. Bugün Reddit'te hatta birine cevap da yazdım. CarPlay'e kablosuz olarak bağlantı sağlayamadığını söyleyen birkaç arkadaş var. Birçok arkadaş var affedersiniz. Ben de hatta iPhone on yedi Pro Max'i ilk aldığımda bu sorunla karşılaşmıştım. Burada ne yaptıysam çözememiştim. Ancak sonra arabaya gidip arabanın eğlence sistemini bir sıfırladım ve ondan sonra problemsiz bir şekilde çalışmıştı. Yani bazen problemler telefon tarafında değil araba tarafında da olabiliyor. Nedenini bilemiyorum tabii, ancak Böyle bir problem yaşıyorsanız deneyebilirsiniz. Evet, sürümle ilgili bir yenilik olmadığı için daha önce anlattığım şeyleri burada tekrarlamayacağım. Az önce ufak bir özetini verdim. Önümüzdeki hafta derli toplu bir sürüm olarak sizlere ne geldi ne gitti tekrar anlatacağım. Videoyu da gereksiz uzatmadan herkese iyi geceler dileyim. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.